73 Müzzemmil Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Ey örtünen peygamber! Gecenin birazı hariç olmak üzere geceleyin kalk namaz kıl. Gecenin yarısında kalk yahut yarısından biraz eksilt veya bunu artır ve ağır ağır Kur'an oku. Doğrusu biz senin üzerine ağır bir söz bırakacağız. Kur'an vahyedeceğiz. Çünkü gece kalkışı hem daha etkili hem de söz bakımından daha sağlamdır. Çünkü gündüz senin için uzun bir meşguliyet vardır. Rabbinin adını an ve bütün gönlünle ona yönel. O doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka Tanrı yoktur. O halde yalnız onu vekil tut. Başkalarının diyeceklerine sabret. Güzellikle onlardan ayrıl. O yalanlayıcı zevk ve refah sahiplerini bana bırak, onlara biraz mühlet ver. Zira bizim yanımızda bukağılar var, bir cehennem var. Boğaza duran bir yiyecek, elem verici bir azap var. O gün yer ve dağlar sarsılacak, dağlar erimiş bir kum yığınına dönecek. Doğrusu biz size tanıklık edecek bir elçi gönderdik. Nitekim Firavun'a da bir elçi göndermiştik. Firavun o elçiye isyan etmişti. Biz de onu ağır bir yakalayışla yakaladık. Peki, inkar edersiniz. Çocukları ihtiyarlatacak o günden, kıyamet gününden kendinizi nasıl kurtaracaksınız? O günün dehşetinden gök yarılır. Allah'ın sözü kesinlikle gerçekleşmiştir. İşte bu bir öğüttür. Artık dileyen Rabbine bir yol tutar. Rabbin senin gecenin 2/3'ünden daha azında, yarısında ve 1/3'ünde kalktığını, seninle beraber bulunanlardan bir topluluğun da böyle yaptığını biliyor. Gece ve gündüzü Allah takdir eder. O sizin onu sayamayacağınızı bildi de sizi affetti. Bundan böyle Kur'an'dan size ne kolay gelirse okuyun. Allah içinizden hastalar, yeryüzünde gezip Allah'ın lütfunu arayan başka kimseler ve Allah yolunda savaşan daha başka insanlar olacağını bilmiştir.
Onun için Kur'an'dan kolayınıza geldiği kadar okuyun. Namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a güzel bir borç verin. Hayırlı işlere mal sarf edin. Kendiniz için gönderdiğiniz her iyiliği Allah katında daha hayırlı ve sevapça daha büyük olarak bulacaksınız. Allah'tan bağış dileyin. Kuşkusuz Allah bağışlayandır, merhamet edendir. Sadakallahülazim.